Varmıdır? Ben dervişim dersin, dava kılarsın, hakkı zikretmeye dilin varmıdır? Kendini gör elde sen ne ararsın, hala hal etmeye halin varmıdır? Dertli olmayanlar derde yanar mı? Sadık derviş ikrarından döner mi? Dertsiz bülbül gül dalına konar mı? Ben bülbülüm dersin, gülün varmıdır? Bir gün balık gibi ağa sararlar, mürşitten rehberden haber sorarlar, tütsü yakıp köşe köşe ararlar, ben arıyım dersin, balın varmıdır? Mürşit huzurunda dara durmaya, dara durup hakka boyun vermeye, muhabbetten geçip hırka girmeye, çarpareden derviş şalın varmıdır? Sultanım senin derdin deşilmez, derdi olmayanlar derde düş olmaz, mürşitsiz rehbersiz yollar açılmaz, mürşit eteğinde elin varmıdır?